Şimdiki panelimiz e, sofranın e, müşterekliği. E, burada çok e, değerli e, iki e, konuğumuz var. Moderatörümüz e, Yağmur, tanıyorsunuz, Local Makers'ın kurucusu. Ben e, önce Yaren'i davet etmek istiyorum. <laughs> Ah, Yaren buradaymış. Evet, hoş geldin Yaren'cim. E, Yaren e, çok yeni bir e, ocakbaşı açtı ve Türkiye'de bir kadın e, şefin açtığı. Bak bu da ne oluyor diye bakıyor. <laughs> Evet, bir kadın şefin e, açtığı ilk ocakbaşını e, temsilen burada ve e, çok sevgili Panço, Oğuzhan Çoban. E, Oğuzhan gerçekten e, çoban e, ve Sarı Keçililer e, oluşumunu da temsil e, ediyor ve e, Sarı Keçiler oluşumunun kolektif bir e, mekanı olan Maslak'taki e, Geçi'yi de temsilen burada ve Geçi bizim bugünkü e, ana sponsorumuz değerinde bir destekle burada. E, bütün bizim e, tamamen karbon nötr catering'imizi üstlendi ve bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Aslında biz sadece konuşmacı olarak davet etmiştik e, ve imkansızlıklardan dolayı Türkiye'de çok fazla bu konulara benzer e, zirveler yapılıyor. Çok böyle janjanlı, e, arkada şeyler ışıklı, ekranlar kocaman, e, kat kat merdivenli yollar, böyle e, bir sürü markanın olduğu paneller. E, orada sponsorlar çılgınca destek oluyorlar. E, o yüzden maddi imkanlar çok oluyor. Ama bizim gibi birazcık böyle e, derinlikli, e, açık sözlü işler yapıldığı zaman nedense o sponsorları bulamıyoruz. E, böyle bir yoklukta Pancho'ya şunu teklif ettik. Sen gel, e, sat o zaman. O da dedi ki ben e, sözünü söylediğim, e, savunduğum bir konuda gidip insanlara kart e, makinesi çıkartamam dedi. Ve kendi gönüllülüğüyle, isteğiyle bize e, bu anlamda sponsor oldu. E, bir konu daha var. Burada iki şef e, müşteriyi, e, sofranın müşteriini konuşacaklar ama ikisi de e, gerçekten müşteriyi çok içselleştirmiş doğa, hayvan, insan, mekan konularında hassas iki e, kişi. E, bu deprem sonrası dönemde de çok fazla işlerini güçlerini bırakıp e, bütün büyüyebilecekleri bir zamanda e, tamamen e, destek ve dayanışma amaçlı e, deprem bölgelerindeydiler ki keza Yağmur da o dönemde e, bütün odağını deprem bölgesine verdiği ve oranın üreticilerini e, son kullanıcıyla buluşturduğu bir e, ağ yaratmıştı. O yüzden bu üç kişinin bu paneli çok değerli. E, keyifli dinlemeler efendim.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar. Hoş geldin Yaren, Oğuzcuğum, hoş geldin.
Ee, benim için lezzetli bir panel. Yemek yemeyi çok seviyorum zaten. Ee, Yaren'in de çok yemeğini yedim. Oğuz'un da e, yeni gidebildim yerine.
Çok yemedim bizden.
<laughs> E, sofra müşterek kavramını konuşabildiğimiz en lezzetli yer galiba. Kültürel olarak damağımızda, seyahatlerimizde, çocukluk anılarımızda, bizde hafızalarımızda en yerini tutan e, müşterek ortak sofra. E, ben biraz size bu sofranın anlamını ve kültürel çeşitliliğini sormak istiyorum aslında. Sizin için sofra ne demek?
Yani benim için sofra kendimi bildim bileli hani en rahat olduğum, işte kendime en ait hissettiğim, bazen en iyi ifade edebildiğim ve tamamen duygular, duyular ve anılardan oluşan bir yer. Ee, o yüzden evet bunu şu an meslek olarak yapıyoruz, sofra kuruyoruz, yemek pişiriyoruz ama beni zaten bu mesleğe getiren tamamen o duyuların ve duyguların bir arada bulunmasıyla e, yani beni iten bir duygu. O yüzden sofra benim için sadece yemek yemek, karın doyurmak değil, tamamen bütün duyularımı kullandığım, anılar biriktirdiğim, e, keyifli vakit geçirdiğim bir aracı.
Senin için?
Ya bunu şuradan anlatacağım. İki sene önce Nesim Matematik Köyü'nde bir antropoloji kürsüsünde bir anlatım yaptık. Bir iki saat süren bir konuşmamız oldu. Sonrasında feedback toplantısı sırasında neyi anladınız diye oradaki katılımcılara sorulduğunda gençlerden birisi şey dedi. Ya doğal insan oldukları için durmadan dedi el kol hareketleri görüyorsunuz dedi. Durmadan tikleri var dedi. Hemen el kaldırdım, dedim ki bir dakika, belki ondan değildir. Şundan olabilir. Göçebe hayvancılık pratiğinden cevap vereceğim buna. Sofrayı müşterek kılan şey şurada. Eğer göçebe hayvancılık gibi çok ilkel bir yaşam tarzına sahipseniz sabah kalktıktan sonra sen bir işe gidiyorsun, ben bir işe gidiyorum. Kimimiz oğlağa gidiyor, kimimiz devenin peşine gidiyor, kimimiz çobanlık yapıyor. Bir araya gelip sosyalleştiğimiz, dolayısıyla sesli dışa doğru konuştuğumuz tek ortam sofra. Belki elim yemek yeme hareketlerine gidiyordur dedim. Benim konuştuğum anlar genelde yemek yediğim anlara tekabül ediyor. Sofranın müşterekliği, hayatın planlanmasına dahilliği buradan geliyor. Bu birinci kısmı benim için. İkincisi, müşterek kelimesini de e, Gezi Parkı'na, Gezi Parkı dönemlerine giderek oradaki müştereklere selam duyarak bu konuşmanın adının mutfağın müşterekleri olduğunu, sofranın müşterekleri olduğunu duyduğumdaki duyduğum heyecanı da aktarmadan geçemeyeceğim.
Çok teşekkür ederim, harika. Yaren, Dafni Ateşbaşı Türkiye'nin bir kadın şefin yönetimindeki ilk ocakbaşı. Biraz aslında burada ocakbaşına bir kadın yönetiminin olmasını da senden dinlemek isteriz.
Yani o biraz şöyle, aslında çok uzak bir şey değil bizim kültürümüze. Yani bir kadının ocak başıyla ilgili bir iş yapması, sonuçta hepimizin evinde herhalde mangal yanmıştır diye düşünüyorum. Ve orada özellikle benim evimde bütün hazırlık anneannem ve teyzelerim tarafından yapılırdı. Yani eti şişe de anneannem saplardı. Başına geçip rahmetli dedem pişiriyor diye ocak dedeme ait diye bir şey söz konusu değil. Ama e, çok güzel bir sofrada büyüdüm ben. Yani on sekiz yaşına kadar hiç cuma cumartesi günü dışarıda akşam yemeği yediğimi hatırlamıyorum. Yani sürekli olarak aile sofrası bizim için önemli bir kural ve orada yemek yenecek. Sofra kendini hiç tekrarlamazdı. E, mesleğe, yani bir yaştan sonra annem bir bar açtı. Ben on dört yaşındaydım diye anımsıyorum. İskenderun'daki ilk bardı. O da kadın işletmeci ve üstelik birahaneler ve kumarhaneler <laughs> dışındaki ilk mekanı bir kadın açınca bayağı ses getirmişti. Öyle bir kadının çocuğu ve öyle bir kadının torunu olunca bence bana da pek başka bir şey düşmedi açıkçası. Ee, bir sürü kültürde eğitim alıp bir sürü kültürün mutfağında çalıştım ama kendi soframı çok seviyorum ve özlüyorum. O yüzden de böyle dedemin mangalı, anneannemin mezesi, eti diye böyle hep hayalimdi. Ee, hangi mutfağa girersem gireyim kendi mutfağıma benzetme çabam benim için böyle hani orada bir e, alt notaydı. E, yıllar önce verdiğim bir röportajda söylemiştim. Bir gün ocakbaşı açacağım, oturacağım, rakımı da koyacağım, <laughs> gelen gelsin, ben o kadarım diye. E, kısmet oldu şimdi. Ocakbaşı değil ateşbaşı diyoruz biz. Ee, onu böyle bir şeyi aslında kültüründen uzaklaştırma ya da modernleştirme adına söylemiyoruz. Sadece benim e, mutfağımdaki ocakta klasik bir ocak başında olmayan bir sürü şey var ve e, klasik bir ocakbaşı beklentisiyle gelen misafirin mutsuz olmadan ayrılmasını sağlamak adına yapılmış bir isim değişikliği. E, ocağa kadının geçmesi yeni bir şey değil. Adana'da, Antep'te aslında e, ocak başında pişiren çok kadın görüyorsunuz ama restoran, hani tırnak içinde, o yüzden biz diyoruz hani kadın yönetimindeki belki de ilk ocakbaşı restoran diye. E, aslında bu zaten bizim kökümüzde ve özümüzde var.
Doğru. Peki Oğuzhan, Geçi'nin hikayesinde büyük bir müşterekleşme var. Suyu, toprağı, iklimi, yaşam tarzı ve üretimiyle kocaman bir yörük hikayesi. Geçi'nin bu müşterekleşme süresince, sürecinde katkısı ne?
Yani sürece bir katkımız var mı bilmiyorum. Çünkü niş kalıyor olabiliriz yani. Çok çok az bir kitleye hitap ediyor olabiliriz. Daha kitlemiz daha düşük olabilir. Ama Geçi girdiği her işte partneri olduğu her parçasını birbiriyle ilintiliyor. Aslında bizim buraya gelirken hepiniz kahve içmişsinizdir diye varsayıyorum. Ee, geçen hafta Bihter'le bu salona bakmaya geldik. Buradan geri döndüğümüzde dükkanda Özgün yemek yiyordu. Şimdi sağ olsun Özgün kahvenin başında. Çünkü Özgün müsaitti. Ben ondan termosa kahve koyup verir misiniz bana dedim. Oraya götüreyim.
Elleri boşmuş, fırsatları varmış, çıktılar geldiler. Hem partnerlerimiz bağlamında böyle, hem tüketicilerimizi alıp bu derdin içerisine sokuyoruz. O sofranın başına oturduğunda açık mutfak, açık ateş, bu konseptlerin güzel tarafları var. Bir pazarlama olarak kullanılıyor olabilir modern hayatta ama diğer tarafta, diğer kısımda zorluğu şurada. E, dürüst bir iş yapıyorsunuz. Görünen her şeyin şeffaf göründüğü bir iş yapıyorsunuz. Biz bunun bir tık da ötesine geçip şey diyoruz. Ya bu ürünün nereden nasıl geldiğini de bilin. Ürüne odaklanmayın. Gerçekten yediğiniz yeşilliğin üzerinde bir salyangozun ağız izi yoksa, bir delik yoksa, bir buruşukluk yoksa, bu mevsimde o sebze don görmemişse nereden geldiğini bir tahmin edin. Çok istiyoruz. Bu ilişkilenmenin içerisine katmak istiyoruz. Ee, biz bu müşterek bağlamdan çıkamıyoruz. Sofra hayatın kurulduğu yerdir. Her sabah kalktığımızda kahvaltımızı yapıyoruz. En kötü ihtimalle akşam yatmadan önce o yemeği yiyeceğiz. Ee, Yani yarının yanında Hatay mevzusuna girmek benim için şey cesurca olur ama gene de biz Hatay'dayken Mithat var, ekibimizden Mithat. Mithat kendisini mutluluk koordinatörü olarak tanıtıyordu insanlara. Nasıl bir mutluluk koordinasyonu sağladığını sorduğunuzdaysa Hatay'da insanlara yardım eden bütün sivil toplum kuruluşlarının kahvaltı sofrasını Mithat hazırlıyor. Yani Mithat'ın o sofrasından kalkan insan sokak sokak, cadde cadde, ev ev, çadır çadır, konteyner konteyner ulaşıyordu aslında, son noktaya ulaşıyordu. Sofra dolayısıyla o sofranın etrafında oluşan insanlara baktığımızda hayatın kendisi. Ee, o yüzden bizim için çok müşterek, böyle de olmak zorunda.
Hatay demişken e, hem orada yaptıklarını da biraz dinlemek isteriz. Hem de mutfağında da e, ateş başında da etkilerini görüyoruz. Hatay'ın yansıması bir sofrada görülebilir mi? Hatay sofralarında müşterek kültüre dair neler söyleyebiliriz?
Bana sorarsan Hatay sofranın kendisi. Yani görülebilir mi sorusu e, az kalır. E, yani müştereklik anlamında gerçekten neredeyse göbeği baktığınız zaman çok fazla kültürü bir arada bulunduran bir yer Hatay. E, ben şu anda kendi mutfağımda bir sürü şey yapıyorum ama bunların hepsi Hatay'a ait diyemem. Orası gerçek bir kültürel etkileşimin ortak paydaş noktası. Çukurova diyorum bazen geçiyorum ama aslında işte e, anneannemin tariflerinin çoğunu yorumlamış olsam da bir kısmı aslında anneannemin bile değil, anneannemin gayrimüslim e, komşularından öğrendiği tarifler. İşte çok fazla tarçınlar var, baharatlar var, işte üzümler var, tatlıların girdiği ağırlıklı olarak onların tarifleri var. Çok güzel hamur işleri falan var mesela. Ee, o yüzden orada aslında sofra gerçekten bütün her şeyi paylaştığınız ortak nokta olduğu için bizde de genellikle işte mesela yemek güne değil mi? Bayağı gün yemeğe eşlik eder. Biz sadece yemek konuşuruz gibi bir durum söz konusu. Ee, deprem zamanında hepimizi bir araya getiren şey aslında gene bir çeşit sofra kurma çabası, onun şifası. Ee, ben akıl sağlığımı kurduğumuz aşevine borçlu olduğumu düşünüyorum. Bütün kayıplara rağmen hepimizin tek amacı orada birilerine şifa olmak, birilerine iyi gelebilmekti.
E, azı çoğu fark etmez. Acıyı paylaşmanın da bir yolu. Yani bütün yaslarda da oturup hep beraber yemek pişiriyoruz. Bütün iyi günlerde de, düğünde de, dernekte de yemek pişiriyoruz. O yüzden e, benim için başka bir noktada. Şu anda Dafni'de de yani Hatay mutfağı diyoruz ama aslında Çukurova bir yerde. E, o coğrafya bence çok kıymetli. E, o coğrafyanın ürünleri de çok kıymetli. Mümkün olduğunca o zamandan bu zamana özellikle artık neredeyse her şeyi oradan tedarik etmeye gayret gösterdiğimiz bir sürecimiz var tabii ki. E, yani buradan da alım yapıyoruz ama ağırlığı oraya vermeye ve oraya destek olmaya çalışıyoruz. Ee, hem oradaki üreticinin hem oradaki sofranın devam edebilmesi hem de buraya katlanarak yansıması ve burada aslında herkes tarafından daha da dikkat çekip talep görmesi adına yaptığımız bir çaba.
Sen bir şeyler eklemek ister misin?
Ya çok istiyorum bir şey eklemek. Yaren de hatırlatınca tekrar aklıma geldi. Ee, öyle ya da böyle afet sonrasında bir şekilde orada hepiniz bulunmuşsunuzdur. Emin olun bütün hikayelerinizde, bütün bulunduğunuz toplantıların yanında bir mutfak vardır. Yani çocuklar için kurulacak, çocukların ihtiyacını giderecek çadır da mutfağın etrafına geldi. Psikososyal destek de mutfağın etrafına geldi. Çünkü her şey yıkıldığında önce yine bir sofrayla başlamamız gerekiyor. Önce o ihtiyaçlar piramidinde doyurmamız gereken ihtiyaçlarımız çok basit. Dolayısıyla sofra kaldıraçtaki çok büyük bir değişken. Yaren söyleyince onu tekrar hatırladım. Bunu eklemek isterim.
Ya evet, bu arada şeyi fark ediyorum şimdi, üzerinden iki sene geçti ama orada olan şeylere bir dönüp baktığımız zaman en azından fotoğraflara ben sofra etrafında bir tane insanın suratını asık ya da ağlarken görmüyorum. Yani hepimiz depremin psikolojisini başka bir yere bırakmış, her fotoğrafta depremzede veya yardıma gelen fark etmez ki bence yardıma gelen herkes de bir süreden sonra depremzede. Ee, <clears throat> hepimizin gülümseyen yüzünü görüyorum. Çok böyle o zaman fark etmiyordum ama şimdi şaşırıyorum yani öyle bir etkisi var bayağı.
Elinize emeğinize sağlık tüm destekler için. Hala da restoranınızda adil bir gıda için bölgeden tedarik edilen, bölge üreticini kalkındırmaya çalışan çabaları da görmek takdire şayan. Umarım bütün işletmelerde bunu sağlar. İşletmeler demişken tam da böyle Anadolu sofraları yüzyıllardır insanları bir araya getiriyor. Ama günümüzde de bir kim, kimliksizleşme var sanki. Deneyim ve satış odaklı bir hale gelmiş mutfak. Kültürel değerleri sizce kaybediyor muyuz?
Bence evet. <laughs> Yani çok net evet. Bir şeyi yorumlamak ya da aslında modernize etmek onu özününü kaybetmesini sağlamak değil bence. Biz dış pazara kendimizi pazarlamak ve daha çok belki talep görmesini sağlamaya çalışırken pişirme tekniklerimizi, işte saklama tekniklerimizi, her şeyimizi modernize etmeye çalışırken aslında bir taraftan da kaybediyoruz. Ee, çok basit bir şey, işte içli köfte yorumları görüyorum. Bir şey, yani içli köfte bir şeyin içerisine doldurduğun dış harcı olan, içinde de bir içeriği olan bir, bir tabak yani. Onu böyle açıp dışına bir katman ayrı, içi bir katman ayrı, o onu içli köfte yapmaktan çıkarıyor bence. Ben tabii ki bu da yorumdur, çok saygı duyuyorum. Ama tekniğinden tarifine, tadına kadar kaybedilmiş bir şey, yorumlanmış, modernize edilmiş bir şey değildir bence. Ben ona çok özen göstermeye çalışıyorum. Tabii ki e, mutfaklarda edindiğimiz eğitimlerle beraber teknik olarak e, hayatımızı kolaylaştıran şeyler öğreniyoruz. Fakat bu demek değildir ki özündeki tadı tamamen kaybetsin. Biz de yapıyoruz yani hiçbir şey benim anneannemin bana sofrada yaptığı gibi değil, muammarası hariç. <laughs> Sadece o benim için çok kırmızı bir çizgi, hiç değiştirmiyorum. O zaten yeterince değiştirmiş çünkü. Ee, ama her şeye küçük tat veya işte teknik değişimi yapıyoruz. Ocakbaşı için de ben kocaman şişlerle oturup da ocakta eski ustalar gibi böyle salla salla pişir, bu bana göre değil. Ne yaptım? Şişlerin boyutlarını küçülttüm, pişirdiğim alanı daralttım. Ama ne eti, ne eti aldığım yeri, ne eti işleme şeklimi, ne marinasyon, ne o bu, hiçbir şeyi değiştirmedim. Bence işte çok detayına girersek marinasyon da bir teknik belki ama iyi ete ulaştığınız zaman, nereden aldığınızı bildiğiniz zaman onun da üzerinde çok oynama ihtiyacı duymuyorsunuz. Ee, tekniği basitleştirmek olayı özünden çıkarmak değil. Biz orada bir ayrıma e, varamıyoruz ve bunu bence bu hatayı çok yapıyoruz.
Ya yarın sana karşı çıkıyormuş gibi olmasın ama ben de tersini yorumluyormuş gibi yapayım. Bence kültür kaybolması mümkün değildir.
Muhalefet.
Şuradan mümkün değildir. Ya başka bir pencereden bakmaya çalışıyorum sadece. Kültür bir yerde bir ins- insanların bir yerde nasıl yaşadığına, yaşadığı sorusuna verilen cevap. Bunun dolayısıyla zamansal, zamanla beraber değişen yani bir süreç, kültür kültür sürecinden söz etmek mümkün diye görüyorum. E, çünkü işte gerçekten Osmanlı mutfak fırınlarına baktığımızda Osmanlı döneminde fırınlar için çıkan kanunnamede şu yazıyor. Talaş kullanılarak asla yemek pişirilmez. Asla fırında bir şey pişirildiği zaman bu fırın kapatılıyor. Sonsuza kadar mühürleniyor. Ya çok merak ettim ya, talaş neden gıdayımız değil? Değil, yangın riski var ve itfaiye araçları yok. Sakalarla su taşıyorlar. Yani hani orada nasıl yaşadığınız, oradaki üretim şeklinizi ya da işte bugün üzerinde oturduğumuz bu kontraplak dediğimiz malzemeler bundan yüz yıl önce kültürümüzde olamayacak şeyler. Çünkü ağacın bu kadar küçük atıklarını bir araya getirip bunları devasa preslerde bir sıkıştırmamız mümkün değil. Dolayısıyla zamansal bir değişimden söz ediyorken kültürel bir değişimden de söz etmek mümkün. Kültür yozlaşması var mı? Kesinlikle evet. Yaren'le ortak, ortaklaştırabileceğimiz düşünce bu olabilir. Yozluk Aslında bizim kullanımımızda, geleneksel kullanımda yozluk yabani ifade eder ama e, bugün kentin kullandığı anlamda yozluk kısırlaşmadır. Artık bir şeyin kar küreme aracının küreğiyle sürekli ileriye doğru gitmeye çalışması gibi artık önünde birikip birikip hareket etmesine engel olmasıdır. Bir kültür yozlaşması biraz buna sebep oluyor. Yani bir şeylerin tadını bulamadıkça, bir şeylerin içine daha çok girmeye çalıştıkça en son işte yeni yeni trendlere dönüştürüyoruz bunu. Dubai çikolatası gibi, başka bir şey gibi ya da her neyse adı. Bu maalesef hep var olacak ama alttan alta yeni bir kültür, yeni bir yaşam var olacak. Bu, bu da çok pragmatist bir yerden var olacak diye düşünüyorum. Ee, gerekirse adı Kürt böreği değil de şey kol böreği olacak, ne bileyim e, ne ne diyorlar ona şey tam çevirisine Kürt böreğinin Küt böreği, küt böreği aynen. Yani öyle olacak. Gerekirse adı değişecek, şekli değişecek ama bir şekilde yaşamda kalmaya devam edecek gerekli olan diye düşünüyorum.
Bilenler için hisleriyle. Teşekkür ederim. Tabii tüketim toplumunun yarattığı bir doymama ve açgözlülük de var. Sofra ve yemek de otomatikman bununla çok örtüşüyor. Gıdanın nereden geldiğini sorgulamadan en pahalı restoranlarda, en hak etmeyen bedeller, ne yediğimizi bilmediğimiz bir dönemi de yaşıyoruz. Ee, biz Oğuzhan'a burada bize yemek yapar mısın konusu açıldıktan sonra bize ilk sorduğu soru şu oldu. Orada ateş yakabilir miyim? <laughs> Dedik ya yakamazsın. <laughs> Hani bir şey olabilir ya ne yapacağız hani? Ateşsiz yakamam dedi.
Vali Bey yakında oturuyormuş, öyle duydum.
<laughs>
Vali konağına çok yakınmışız. Risk tehlikeli olur dediler.
Ondan sonra sen de çok ateşe e, değiniyorsun. Zaten bir ateş başı. E, yemeğin müşterekliği bağlamında ateş sizin için ne ifade ediyor? Sadece bir pişirme aracı mı yoksa kültürel bir anlam mı?
Ya bana göre olduğu gibi bir enerji. Yani her konuda ateşin başında toplanıyoruz. Aslında hani ufacık yanan, işte hatta evlerimize ateş yakamadığımız yerlere suni soktuğumuz şöminelerde bunun bir aslında örneği bence. E, ateşin anlamı bana göre sadece pişirme için bir araç değil, enerjisi çok yüksek, e, tabii ki de iyi bir pişirme aracı ve doğal bir pişirme aracı ve bence bir ürünü <laughs> pişirmenin en güzel yöntemi. E, ama benim için sadece bir pişirim aracı değil, sıcaklığın ve bütün buluşmaların, toplaşmaların ortak paydaşı.
Sen?
Ya ben buna daha cool bir yerden cevap vereyim. Gelirken yolda yine konuştuk. Bizim dükkandan içeriye giren insanlar ve dükkandan dışarı çıkan müşterilerin kendi arasında şunu söylediklerini duydum geçen hafta. Yo, o kadar da kokmadık diye çıktılar. <laughs> Mithat da bugün yolda gelirken dedi ki ya biz yaptığımız her şeyi isli diyebilir miyiz dedi. Evet dedim ya, kesinlikle yaptığımız her şeyi isli diyebiliriz. Ateşin dumanının altındayız. Ya bizim biz, bizdeki ateşin yerini şöyle ifade edebiliriz. Müslüman imansız, yörük dumansız olmaz derler. Bizde böyle bir laf vardır yani, hani bir yerde bir duman çıkıyorsa orada ateş vardır diye bakmayın, orada bir yörük vardır diye bakın önce. Ateşin arkasından kesin çıkar. Ya ateşin Şey, bir araya gelişimizdeki, yani ilke olarak bizi bir araya getiren en temel konusu yırtıcılardan korunmak. Aslında ateş ortaklaşa bir güven güdüsünün, güven duygusunun güdülendiği yer. Dolayısıyla dağın en zirvesinde lapa lapa kar yağarken, helikopter harici hiçbir araç sizi alamayacakken bir ateş şöminenin karşısına geçtiğinde dünyanın en huzurlu storiesini atabiliyorsunuz. Instagram'dan paylaşabiliyorsunuz. Ateş hala gerçekten, yani Instagram'dan paylaşmak için yakıyoruz ama yine de o duygu kadar bizim Instagram'daki paylaşımımızı tatmin edecek başka bir duyguya da sahip değiliz. Yani en uzaklaşmış olan bile ya bir kibrit kokusu o kadar ilkel bir kalıntısı var ki bir yerden böyle hafif bir yanık kokusu alsak bir yangın tedirginliğiyle hemen kafamız dikilip bir koku çekmeye başlıyoruz, etrafa dönüyoruz. Yani ateş bu kadar bizim içimize işlemişken mutfakta olması olmazsa olmaz bir ürün. Ee, ateşin başı aslında bizim hikayeyi en iyi anlatabileceğimiz yer olarak görüyorum. Ben öyle söylüyorum. Yani ateşin başı dediğimiz yer bizim için sahne. Ee, o yüzden belki de buraya geldiğimde sahne var mı diye sormuşumdur. Ateş yakacak yer var mı?
Doğru.
Bizim için de yeri böyle.
Teşekkür ederim. Müşterek sofraları arttırmak, kültürel diyaloğu güçlendirmek ve unutan, unutulanları hatırlamak için sizce neye ihtiyaç var? Gerçekten adil bir yaşamı inşa etmek için sofralar nasıl bir araç olabilir?
Bence her şeyden önce ulaşılabilir kılınmalı. Ee, bizim bu son zamanlarda yaşadığımız şey iyiye, adil olana diyeyim ya da işte kaliteli olana ya da doğru olana ulaşamama gibi bir sıkıntımız var. Sofralara ulaşama, iyi sofralara ulaşamama gibi bir sıkıntımız var. Ben kendi adıma bana düşenin mümkün olduğunca bu sofrayı ulaşılabilir kılmak, bu sofrayı iyi diye daha da yukarılara taşıyıp sadece bir kesimin ulaştığı bir yerde bırakmak e, bana yanlış geliyor. Benim kendime edindiğim e, şeylerden bir tanesi, görevlerden bir tanesi de bu. E, Dafni'de de mümkün olduğunca bunu yapmaya çalışıyorum. Gelen herkesin kendine bir parça bulabileceği ve herkesin ulaşabileceği bir yer olması. Bunun sayısını arttırırsak ve bunun bilincini yayabilirsek, bu sofraların kurulumunu çoğaltabilirsek ve o sofralarda doğruyu paylaşmaya devam edebilirsek bugün geçtikçe büyüyecektir.
Yani müşterekliğin şeyi kısmına dikkat çekmek gerekiyor. Ee, aynılaşmak değil, farklılıkların bir arada bulunabilme müsamahası olarak okuyorum ben müşterekliği. Yani biyoçeşitliliğin kendisi gibi. Şuradan ufka baktığımda şu bahçede gördüğüm ağacından altındaki dikenine, onun yanında yetişen papatyasından kardelenine kadar farklı imkanlarda, farklı ortamlarda birbirimizin var olma halinin arkasının kollanması duygusu olarak görüyorum. Dolayısıyla bunun korunması gerekiyor. Yani müşterek bir şey yaparken aynılaştığımız ya da farklılaşıyorsak bundan irite olduğumuz değil de birbirimizi güç, güç olarak görebildiğimiz, birbirimizin hanesine yanına yazılmış yeni bir renk olarak ekleyebileceğimiz bir düzen olduğunu unutmamak, müşterekliği korumanın, geliştirmenin en kolay yöntemi diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, benim sorularım bitti. Çok teşekkür ediyorum. Hem kendi hikayenizi hem adil ve iyi bir sofrada, özellikle zehirsiz bir sofrada bulunmanın müşterek bir kavram olmasını da aktardığınız için. Ee, başka sorusu olan varsa onları alabiliriz. Ya da ne yiyeceğiz belki. <laughs>
Bence sofrayla ilgili olunca çok da soru soruya yer kalmadı.
Bir menü, menümüzü bir anlat. <laughs>
Ya şey çok çok da ben de yenilikçi bir menüyle gelmiştim. Uzun zamandır denemek istediğim pastrami vardı.
Küçük, küçük bir şanssızlık, bir badire atlatıldı gelmeden.
Evet, evet. Yani bu, buraya yetiştirmek için pastrami yapıyorduk ama Yaren çok haklı aslında. Çok affedersiniz, alışmadık götle dondurmaz derler. Ya sen yörük başında ne pastramisi yapıyorsun? Dün sabahtan beri etleri islemeye attık. Bizim isleme odasında bir yangın yaşadık dün gece. Ufak bir evet yani şey, her şey yetişti, sorun değil.
Geçmiş olsun.
Kenarda kavurmalarımız vardı. Geleneksel mutfak imdada yetişti. Ee, şimdi bir patates püremiz var. Ee, yanında bir koleslav var ama bunu elimizde beyaz lahana vardı. Sonra en yakınımızdaki ekolojik bostana baktık ne var diye. Beyaz lahana yok, kara lahana var. Hadi ondan da koyalım dedik. Arsuz'dan Ahmet Okan Organik, bu Piyale Paşa Bostanı'ndan.
Şeyden mi? Bostan'dan mı? Piyalebaşı'dan.
Ee, Hatay'dan Arsuz'dan Ahmet Okan Organik Bahçesi'nden de greyfurt vardı. Biraz da greyfurt koyduk içerisine.
Oh.
E, patates püresi var. Tatlı olarak çok güzel bir jelibon yapmıştık kemik suyundan ama o da yangın sırasında maalesef gıda olarak tüketilemez hale geldi. E, Podişi'nin İzmir'de bir arkadaşımız var, çikolatacı. Çok güzel el yapımı çikolatalarından getirdik. Birer dilim en azından ağzımızı tatlandırsın diye. E, şimdiden afiyet olsun.
Elinize emeğinize sağlık.
Elinize sağlık valla.
Şimdiden teşekkür ederiz emeklerin için. Bu desteğin bizim için gerçekten çok önemliydi. O zaman buyurun sofraya.